Merhaba. Bugün E U dört oynuyoruz. Osmanlı oynayacağım ya. Aynen abi. Bu oyunu nasıl oynayacağım sadece iki gündür öğreniyorum. O yüzden çok über bir şey beklemeyin. Şimdi on beş kalık askerim var. Bunlar. S- seni kim koruyor? Kimse korumuyor. Sen gel buraya. Şöyle başlatalım abi. Hmm. Başlayalım abi. Eyvallah. Ne oluyormuş? Aynen. Gidiyor musunuz beyler? Hadi yallah. Bakın burayı kimse korumuyor. Hemen hızlıdan bir gelelim. Eksi iki stability var. Sıkıntı mı? Değil. Şöyle ikiye böl. Yarısını da buraya ver. Benim stability'm niye eksi iki oluyor ki mesela? Hani gayet de alıyoruz bu savaşı. Halkın morali yüksek olması lazım. İlla bu satıyor kendine. Bu da buraya yollamış. Tüh. Lan halkın morali bu yüzden düşük ya. Ulan nasıl olur? Dur ben bu onların moralini yükselteyim. Alıyoruz mu buraya? Alıyoruz, tamam. Oraya bırakır mısın? Bak o- oraya bırak, bırak orayı. Lütfen. Ordunu yerle bir ettim, gel buraya. Ordun yok. Toprağın yok. Hani ne yapacaksın? Ayıp değil mi? Bak burayı da aldık. Şimdi oraya da gidiyorum ben. Ya şu şehri bırak artık. Ne yapacaksın şehri ya? Allah Allah. Allah sekindiri köyünde oturuyorsun. Geliyor isyan çıkartıyor. Oğlum bırak şu şehri ya. Ne, ne yapacaksın ya? Sinop. Anlamıyorum ya. Moralleri de bozulmuyor. Neyse prestiji arttır. yüzde yüz aldık. Bütün altında bana ver. Var mı başka bir şey yok. Neden bitiyorsun? Karamanlar bana sinirleniyormuş. Tüh. Lan nasıl olur ya? Karamanlar bana sinirlendi mi şimdi? Seni kim koruyor? Dalarak. Sen bana sinirlensen ne olacak? Gel buraya şimdi sen. Şöyle bir lider atayalım da. Seni kimse korumuyor değil mi ya? Gel gel. Sen bana sinirlendin mi? Gel. Hmm. Karamanlar bana sinirlenmiş. Tüh ya. Dalarak. Ben önce seni hatta şöyle bölsem alır mı ki? yedi K'lı buraya gönder. Diğeri de böyle kalsın. Seni de böyle abi. Yarını buraya gönder. Yarını da buraya gönder. Hatta yarını şuraya gönder. Ee, aa, şey var. Stability var. Olur öyle. Çok sıkıntı çıkı- çıkacağını zannetmiyorum. Bana, sen bana kızıyordun değil mi ya? Memlükler mi geliyor? Yo. Ne oluyor? Karamanların bir tane ordusu burada mı cidden? Buraya aldık mı? Tamam, buraya hadi. Sen de şuraya git. Böyle böyle alacağız. Adana'ya girsem, Adana'ya girsem de kimse bir şey demiyor. Savaştayım. Bir eksi üç stability'm var. Adana maalesef ya. Ama bizim bu savaştan sonra acilen tazminat almamız lazım. Yoksa yani halk bizi götünden sikecek. Gir abi. Burada girebiliyoruz mu? Yok. Zaten burası uçtu mu? Aynen. Şöyle bir gir. yirmi bir bin asker. Ne yapacak? Bir şey yapamayacak.
Hmm. Alttaki daha mantıklı gözüktü ya. Ne olmuş? Verek. Ne olacak ki? Sen benim dostumsun kardeşim bundan sonra. Sen belki beni sevmiyorsun ama olacaksın. Zorla. Busla busla. Hmm, ekonomi kötü durumdaymış tüh. Hazır manpower'da varken hemen bastık. Sen bittin değil mi? Hop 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 hop. Kim toplanıyor bana karşı? Anayın amı. Bir de Kayseri al. Bir de borç ödet. Ananızı sikere bana biat edeceksiniz. Ne oluyor? İsyan olsa, olur ya isyan. İsyan normaldir. İsyan normaldir ama birazdan bizi korla haberleri. Korlayamıyoruz olursun. Para var abi, bas orada. Para bok ne olursa bas amına koyayım. Manpower yok. Bunu nasıl hala artacağım bilmiyorum ha. Tunis. Tunisler kim abi? Kabul ettik ama. Onlar kim? Tunisler. Allah Allah. Kim la bu? La buraya mı biz şey yaptık? Ana. Yok yardıma falan gelmez. Siktir git. Verek hadi parayı verek. Amına kodum Bizans'a. Hepiniz sikeceğim zamanı var. Lan boostlayamıyoruz ya. Çok kötü durumdayız bir dakika. Bak hakikaten iyi geldi. Ne yazıyor burada? Ordunun yüzde seksen beşini doldur. Dolduruyoruz. Yarak. Ne oluyor? Lan gene mi savaş? Ya yok. Oo yirmi bir K'lık bir de on sekiz K'lık şey var, isyan var. Amına koduklarım. Siz adam mı oldunuz da bana isyan çıkartıyorsunuz lan? Sikerim ha hepinizi. Ben Osmanlıyım. My name is Osmanlı. Heh, bunu al- alalım abi. Güzel. Güzel. Toplaş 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 toplaş. yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört toplaş amına koyayım. Toplaş. Birleştir yürü. yirmi altı K hadi. Hala boostlayamıyoruz. Süperiz abi. Burayı alamazsak intihar edin beyler bu arada ya. on iki K askerim kaldı. O kadar da. Hmm, çok kötüsünüz ya. Ya biz bu da, bizim bu dağ nasıl şey yapacağız ya, dur. Bunları biz illa kalbini kazanmak zorundayız değil mi? Benim şu iş nasıl gidiyor ya? Bizanslarla yarı yarı vergi alıyoruz. Hiç bok olmuyor. Bizim yani Suriye'yi almamız mı lazım cidden? Sırf, sırf şu iki yere aldım diye şu an ülke ülkeye var ya bok götürüyor. Şimdi birazdan niye daha bok götürmesin diyeceğim de isyanlar çıkar. Bir K askerleri de oradaymış. Bunlar da nereye? Bunları şöyle verek. Kütahya'ya. Burada altmış K'lık askerler burada. Bizans on beş kalmış. Bizans bizi sikecek ha. Korkmaya başlıyorum Bizans'tan. Ulema lan biz bunları nasıl şey yapacağız? Siktirip siktirin gidin diyor, anlamadım ya. Davasirler. Davasir kim oğlum? Ben kimle savaştayım? Ananı sikeyim. Akko. Aa, hayır. Bana koalisyon savaşı açtılar. Ha, sıçtık. Yani ne yapacağız oğlum biz bunlara karşı? Bir barış teklif edemiyoruz mu ya? Barış istiyorum ben kardeşim. Peace deal. Dur. Peace deal. Ne istiyorsunuz? Olmadı dur. Peace deal. Anladın. Peace deal beyler. Uuu, İyi alın. Kim bu? Abi yarımız verdik bunu ya. Saçmalık. Neyse hallederiz. Hepinizi sikeceğim zamanı. La bu neyse bana o şey oldu. Ortak oldu sikti böyle. Lan oğlum burası nasıl gitti? Bulgaristan mı? Lan ne alak? Demek öyle ha. Bulgaristan niye bir dalarak sana yardım eder mi? Etmez. Tamam. Edemez çünkü. Sikerim onu valla. Anladım da bunun hepsi şimdi değil. Tamam. Gel abi ananı bacını sikeceğim senin ben gel. Çok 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 sinirlendim şu anda. Sikiv Konstantiniye gel. Athena, Sırbistan, Bizans. Önce şunun ordusunu bir yiyek de. Başımıza bela bu. Benim, don benim donanma ne bok yiyor ya. Donanma yürü git lan. Evet, şaşırılmayacak halde donanmayı kaybettik. Günlük Osmanlı. Hadi ver uğraştırma ya. Hadi ya. Hadi be. Ne, ne, ne yapacaksın? Elini mi tutacaksın? Ver işte ya. Ama bir de bunu bekliyoruz. İsyan deme ya artık bana. İsyandır, odur budur. Dörtten daldırarak bana birleşip böyle bir savaştır. Deme bana onları ya. Ben Bizans'ı alayım mı? Şu facia, yani şu faciayı unutturalım abi ya, Allah aşkına. Yıkalım mı? Gir amına koyayım. Heh. Harikasın be. Şimdi bana giren orospu çocuğu kimdi abi? Siena. Siena kim? Ha. He, papalık demek. Athena girelim abi. Hatta direkt şuraya girsek ne olur? He. Bulgaristan'a girsek ne olur? Bu kim? Kim koruyor? Ha, orası koruyor. Sırbistan'ı kim koruyor? Kim herkes koruyor? Ya amınıza koyayım beyler. Ben tek miyim ya burada? Allians kurabiliyoruz bunlarla. Harika. İsyan. Nerede? Nerede isyan? Bir de görsem. Yok mu isyan? Tamam siktirin gidin hadi. Burası benim vassal oldu. Şimdi ben buraya girersem ne olur? Hepsi bana siktir git der mi? Erten, Erten'e girsem ne olur? Ajam. Ajam kim? Hmm, Ajam buna girer. Benim artık kapasitesi ona yeter mi ya? Onu düşünüyorum şu an. Ay bir oyun ilerlesin de valla bu bunaldım ya. Başkenti Konstantin'i ben nasıl taşıyacağım ya? Akkoyunlara girsem. Şirvan'ı çağırsa. Ajam gelse ne olur? Ta oradan gelecek de beni vuracak da siktir git. Gene yedik süspansiyonu. Gel abi. Ama bunun isyanı varmış bir de. He. Bana ne oğlum isyanı uğrasın ben şehir merkezine gidiyorum. Tamam önce şurayı alak ya dur. Burayı alalım abi. Şehir şehir. Alıp alıp geçeceğiz. Alıp alıp geçeceğiz. Lan benden ne mi isyan çıktı? Şaka mı? Vallahi, vallahi dokuz kalık isyan var. Şurayı hızlıca alalım da ben şu isyanları bastırayım ya. İsyanlara bastırıldı. Şehir merkezine yürü abi. Burada neresi kaldı? He. Yürü. Ajanla savaştı değil mi? Ajama gidelim. Ajama gidemiyoruz niye? Çünkü buradakilerle şeyimiz yok. Bana ver bir ya militer edeceğiz. Ha usta. Geçeyim senin yanından. Eyvallah. Ananı bacını sikeyim niye geçemiyorum ya. Gene bir isyan değil mi? Ananızı sikeyim beyler. Tamam hadi sen de şey yapak.
Bunları alırsam bunlar bana karşı gelecek. Şöyle yapsam. Hala birileri karşı. Şöyle yapsam. Değil. Niye olsun? Heh, amına kodum kara koyunlusu. on üç kalıp bir de orada isyan var. Ya sikeceğim isyanınızı da sizi de ha. beş dakikada bir isyan çıkar mı ya? Mekkor yapamam. Bu şey lazım. Manpower yok ya. O çok sıkıntı. Nasıl yapacağız o işi bilmiyorum. Vallahi sıkıntı. Para yok. Manpower yok. Ülke bok gibi şu an. üç tane diplomat. Bunların başı abi Memlük. Memlük'le bir şey aramızı iyileştirerek. Bir de kara Akkoyunlularla birleştirerek. Kara mı? Ha bunlar kara koyunmuş. Kara koyunlarla birleştirerek. Bir de kimle? O kadar ya. Suriye'yle birleştirelim mi? Suriye'yle birleştirek abi. Tamam, üçüyle birden iyileştiriyoruz işte. Aramızı iyileştirek de bu götümüzü sikmesinler. Vay, ikinci Murat geldi. Niye şey Mehmet astılar mı amına koyayım? Umurumda mı? Hayır. Ya Rabbim ben power yok ya. Eranta kim ya? Kim Eranta? Hangi orospu çocuğu ya? Allah Allah. Ajaniller yemiş burada. Timur geliyor mu? Timur sikiyorlar galiba. Ha, bak bu kim koyuyor? O kim lan? Ya sikindik ülkeymiş. Bulgaristan alırız ha. sekiz bin ordusu var. Ama ülke şu an bok gibi. Ülkeyi nasıl düzelteceğiz ya? Nerede? Bak tanrısının amına gitmiş ya. Aramızı düzelteceğiz abi hepsini. Yapacak bir şey yok. Ne oluyor? Ha. Biraz siktirin gidin ama ya. Yani sikmeyeyim yanınıza. Değil mi? Amına koklarım size. Manpower. Aha. Lan manpower nereye gitti? beş saniye oldu manpower geldi lan. Aman be. Kara koyunlara saldırsam, ak koyunlara saldırsam ne olur? Nerede? Ya on bir K. Hemen şu, şu, şu savaşı var. Işık hızında bitirip gideceğim ya. Nerede ya? Of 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 yirmi altı K. yirmi K, yirmi bir K, yirmi altı K. Ana yine ama yüz on bir dukat karşılığında yapacağız o işi. Önce Konstantiniye'yi bir alalım abi. Konstantiniye'yi aldık. Şuna bak ya. Savaşla uğraşacağıma gidiyorum nelerle uğraşıyorum. Aldık ya. Herhalde yani. Uy, ben daha kim savaşta? Ajanlar. Ya sikeyim ajanlar ya. Ver şunları bana. İyi onları ver. Lan bir, ya bir bitiremedik seninle ya. Ya yirmi iki kalık burada ne yapıyor lan? Gitsene savaşa. Şöyle yapalım. on dokuz K mı? Nereden geldi lan o? Ajan ordusu mu? Ha. Vay, vay da alarak vay. Sen dur, sen dur. Seni sikeceğim. Hepinizi sikeceğim. Zamanı var. Ya şu sikindeki şeyi sen bir günde alamıyorsun. Ben şimdi bak neler yapıyorum sana. Götten yememiz az mı kaldı sanmam.
Zaten bu Akkoyunlu'nu bit, bitti yani. Bu Karakoyunlu'nu bitirir bitirmez. Savaşlara son veriyorum. Sikerim savaşı. Bir de artık hadi alalım şu şehri ya. Ha. Bir dakika. İşin rengi değişti hocam. İşin rengi değişti hocam. Bu ne? Hmm, bana bütün devletler savaş mı açıyor şimdi? Koalisyon mu? Ne bu? Orospu çocuğu musunuz siz? Hemen Karakoyunlu'ya barış. Hemen hemen hemen. hemen. Ver onu. Ver onu. Ananı sikerim ver onu. Dayanmaya çalışıyorum. Ne yapayım? Son durum. Ülkede isyan var. Battık. Ordu yok. Adam yok. Koalisyon var. Götümü sikiyorlar. Tek başarı Bizans'ı almak galiba. Bir de şöyle bir şeyimiz var. Kaybettik. Oyundan nefret ediyorum ya.